Hisset. İz eşteke minhu udvun teda'a lehu sa'irul cesed bis seher vel humme. Sadaka Rasulullah fima kal ev kema kal. Aziz Müslümanlar, millet olarak hepimizin ciğerini dağlayan Büyük depremlerle sarsıldık. Ateş düştüğü yeri sadece değil hepimizin yüreğini yaktı. Dillerimizde dua, içimizde umutla enkazların başında bekledik. Canlarımızı kurtarmak Birbirimize, birbirimize el uzatmak için hep birlikte seferber olduk. Ve şu anda da seferberlik halindeyiz. Kardeşlerim, rahmet peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhissalatu vesselam efendimiz bizleri şöyle tarif ediyor. Müminler birbirlerini sevmede, birbirlerine merhamet ve şefkat göstermede tıpkı bir organı rahatsızlandığında diğer organları da rahatsızlık duyan bir beden gibidir. O halde mümin kardeşlerim gün birlik ve beraberlik günüdür. Gün kenetlenme günüdür. Gün yardımlaşma ve dayanışma günüdür. Gün dua ve niyazda tevbe ve istiğfarla Cenab-ı Hakk'a sığınma, onun engin rahmetini ve yardımını isteme günüdür. Öyleyse geçmişte olduğu gibi bugün de imanımızın gereği olarak Birlik, beraberlik ve kardeşlik şuuruyla hareket edelim. Birbirimizin umudu, birbirimizin yaşama sevinci olalım. Depremden etkilenen her bir kardeşimizin yüreğine dokunalım. Gözyaşlarını silelim. Hüzünlerimizi paylaşarak azaltalım. Maddi ve manevi bütün imkanlarımızla kardeşlerimizin yanında olalım. Yüreklerimiz soğuk kış gecelerinde kardeşlerimizin ısınacakları bir soba, başlarını sokabilecekleri bir yuva mesabesinde olsun. Böylesi zamanlarda sağ duyumuzu ve sükunetimizi daha bir özenle muhafaza edelim. Birlik ve kardeşliğimize zarar verebilecek her türlü söz ve davranıştan uzak duralım. Rabbimizin ve teavenu alel birri ve takva iyilikte ve sorumluluk bilincinde yardımlaşınız. Ve la teavenu alel ismi vel udvan kötülükte, günahta ve düşmanlıkta yardımlaşmayın emrini özellikle bu acılı günlerimizde kulaklarımıza küpe yapalım. Yardımlaşalım, paylaşalım. Birbirimizle dayanışma içerisinde olalım. Kardeşlerim, biz millet olarak Peygamber Efendimizin veda hutbesinde Ey insanlar! Rabbiniz birdir. Babanız da birdir. Hepiniz Adem'in çocuklarısınız. Hadisi şerifinden ve Hazreti Ali Efendimizin insanlar ya dinde kardeş ya da yaratılışta eştir sözünden de ilham alarak tarih boyunca tüm farklılıklarımızı zenginlik olarak görüp değerlendirerek birliğimiz, beraberliğimiz, paylaşmamız ve dayanışmamız ile ne büyük zorlukları aşarak bugünlere geldik. Birlikte ağladık, birlikte sevindik. Bugün de acılarımız için birlikte ağlıyoruz. Yaralarımızı birlikte sarıp birlikte sevineceğiz inşallah. Malazgirt'te, Çanakkale'de, Sakarya'da milli mücadelede ve geçmişte yaşadığımız tüm afet ve felaketlerde birlik, beraberlik, paylaşma ve dayanışma ile zorlukları nasıl aştıysak bugün de aşacağız inşallah. İstiklal Marşı şairimizin dediği gibi Girmeden tefrika bir millete düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez. Aziz kardeşlerim, Rabbimizin Estaizu billah Kul hel yeste billezine ya'lemune vellezine la ya'lemun De ki hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Fe izâ azemte fe tevekkel Üzerine düşeni yap, sonra Allah'a tevekkül et. Uyarılarına kulak vererek ne yapalım? Kaderde ne varsa o olur. Yanlış telakkisinden uzak durarak ilmin, irfanın, bilimin, hikmetin, tefekkür ve düşünce ufkumuzun bereketli çalışmalarıyla daha iyi tedbirler alarak istikbalimizi birlikte inşa edeceğiz inşallah. Tedbir, tevekkül ve dua birlikteliğinden taviz vermeyeceğiz inşallah. Yine yüce Rabbimizin fe inne ma'al usri yusra inne ma'al usri yusra elbette zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Evet, evet, muhakkak her zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Müjdesinin gönüllerimize sağanak sağanak yağdırdığı inşirah ve umutla inanıyoruz ki bu zorluğun da beraberinde bir kolaylık, bu sıkıntının da ardından bir ferahlık gelecektir inşallah. Biliyoruz ki her türlü zorluğu omuz omuza, gönül gönüle aşan aziz milletimiz, Rabbimizin rahmet ve inayeti, devletimizin kudret ve gayreti, sahip olduğu basiret ve ferasetiyle yine yaralarını saracaktır, sıkıntılarını aşacaktır Allah'ın izniyle. Bu vesileyle geçmişten günümüze, afetlerde ve felaketlerde vefat eden bütün kardeşlerimize Cenab-ı Hak'tan rahmet yakınlarına ve Necip milletimize başsağlığı, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Cenab-ı Hak bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın. Ülkemizi, milletimizi, İslam alemini ve bütün insanlığı her türlü afetten felaketten kötülüklerden şerlerden muhafaza buyursun. Aziz kardeşlerim, depremden etkilenen vatandaşlarımızın yaralarını sarmak için pek çok yardım kampanyasının başlamış olmasından büyük bir memnuniyet duyuyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı olarak da bu kampanyalara destek olabilmek amacıyla bugün cuma namazının çıkışında ülkemiz genelinde sevgi, muhabbet ve kardeşlik yüklü yardımlarınıza aracılık ederek depremden etkilenen kardeşlerimize ulaştırmak istiyoruz. Cenab-ı Hak şimdiden yapacağınız bütün yardımları yüce dergahında kabul buyursun. ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام صدق الله العظيم الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، حمد الكاملين والصلاة والسلام على سيد الأشرافين والمؤمنين. إن الدين عند الله الإسلام. الحمد لله. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفقامة شأن شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل سيدنا محمد Allahümme salli ala Muhammedin ve ala al Muhammed. Kema salleyt ala İbrahim e ve ala al İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Muhammedin ve ala al Muhammed. Kema barakta ala İbrahim e ve ala al İbrahim. İnneke hamidun mecid. Allahümme mensur El İslam ve al Müslümin. Allahümme mensur il İslam ve al Allahümme mensur El İslam ve al اللهم انصر من نصر الدين واذل من خذل المسلمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وَيَنْهَٓا عَنِ الْفَحْشَٓاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ Şüphesiz Allah adaleti, ihsanı, akrabaya yardım etmeyi, iyilik yapmayı emreder. Her türlü kötülükten, fenalıktan, münkerden, azgınlıktan, zulümden men eder. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.